Abi bir adam, ömrümde hayatımda adını duymamıştım bugüne kadar. Belki de duysam da bu haberle, e, duymuştum. Önce isterseniz size kim olduğunu anlatayım. Nurettin Yıldız diye bir adam. Birkaç hocayı aradım, yanlış söyledim. Şimdi diyorlar ki ya şimdi bir süredir hani Boğaziçi'ne bir şey var. Yani ele geçirme durumu var. Yani nasıl ele geçirme? Hani kültürel anlamda, kültürel iklime de hakim olma. Çünkü Boğaziçi hem dünyanın en iyi üniversiteleri arasında yer alıyordu, hem de Türkiye'de Boğaziçi'nden mezunum demek bir şeydi yani bir çıta meselesiydi. Vay hani Boğaziçi işte bilmem ne falan diye. Öyledir yani yeri de güzeldi, dersleri de kendisi de. Şimdi bir süredir hocalar, öğrenciler hala direniyorlar bu iklimde. Yani aslında tamam rektör atadılar, o işte kayyum meselesi rektör atandığından beri böyle bir bir yönüyle geçirilmiş gibi ama bir yönüyle de tam geçirilmemiş gibi hocalar hala rektörlüğe karşı durmaya, direnmeye devam ediyorlar. Keza öğrenciler de. A, orada küçük bir grup, işte hatta küçük de bir salona Nurettin Yıldız diye bir adamı davet ediyor. Adam da bak size şeyini paylaşayım. altı yaşında çocukla evlenirsin, evlenemezsin meselesini söyleyen adam. Buyursunlar.
Şeriatımız bu ne demek? Buluğ çağından önce de bir çocuk
Saçmalardan seçmeler, tamam mı? Yani bu buna medeni hayatta sapkınlık olarak bakılıyor. Yani medeni kanunlarda da, medeni hayatta da abi yirmi beş yaşındasın, yedi yaşında çocuğu alıp olmaz yani böyle şeyler. Yani anlatabiliyor muyum? Afganistan'da bile belki bugün azalmıştır, bilmiyorum. Hani o rejimlerde bile. Dolayısıyla haliyle öğrenciler de diyor ki kardeşim böyle bir adamın burada ne işi var Boğaziçi Üniversitesi'nde böyle sapkın sapkın fikirlerin? E, fikir özgürlüğü çok önemli, herkes gelsin konuşsun deniliyor ama e, rektörlüğe gidin bakalım herkes gelip konuşabiliyor mu? Rektörlükten onay almanız gerekiyor. Yani işte orada işte sosyal kulüpler var, öğrenci işte kulüpleri, İslami, unuttum tam uzun adını, işte böyle bir kulüp. E, ben de diyelim Boğaziçi'ndeyim, işte bilmem ne kulübündeyim. İşte belki bugünkü iktidarla ters düşen bambaşka bir isim e, çağırdığımda rektörlük onaylayacak mı? Sanmıyorum. Yani dolayısıyla e şimdi bu şeyden bağımsız gelmiyor bu adam, rektörlükten bağımsız gelmiyor. Haliyle de tabii protestolar yoğun bir şekilde devam ediyor. Onun öncesinde öğrenciler barikatı falan bayağı aşıyorlar. Ha, bu öğrencilerin polisle bayağı gergin olduğu anlar dün akşam. Şu barikatı aşmaya çalıştıkları anlar.
Yani aslında zaten şimdi Boğaziçi Üniversitesi'nin yanından geçerken oradaki koca bir çevik kuvvet, e, otobüsü görüntüsü bir üniversiteye hiç yakışmıyor. Ayrıca ne olursa olsun yani rektörün kendine bunu yakıştırıyor olması iyice yani ayrı bir konu da. Sonra bir ara bir grup geliyor şeriat, şeriat sloganları atıyor. Sonra işte devam ediyor bu şeyler, gerginlikler. Ya polis de öğrenciler de aslında zarar görüyor. Yani polisin de şiddet uyguladığı öğrenciler görünüyor, e, bu görüntülerde. Aynı zamanda da, e, öğrencilerin de bir çukur varmış orada zannediyorum. Çukuru bilmiyorum, herhalde yol yapılan bir yerde. E, o barikatı itme anında mı yoksa başka o didişme anında mı birkaç polis de, yani yaralanan polisler de var. Yani iki taraflı da hoş görüntüler ortaya çıkmıyor. Sonra neyse bu adam konuşurken, e, bu sefer de içeriden birisi giriyor, e, yumurta atıyor. Bu sefer de içeridekini tekme tokat yumurta atanı dışarı çıkarmaya çalışıyorlar falan. Yani neresinden bakarsanız saçma sapan bir şey yaşanıyor ama sonra işte yaklaşık yüze yakın öğrenci gözaltına alınıyor. Bunlardan seksen küsürü bırakılıyor. on iki küsür, on iki civarı galiba öğrenci. Hatta bir de e, T yirmi dört müydü? Gazeteci e, arkadaşımız var, muhabir arkadaşımız içlerinden biri e, tutuklamaya sevk ediliyor. Bakın orada bekleyen bir baba, tamam mı? Ö-, oğlu ikincilikle girmiş, e, okula.
Siz e, sanırım çocuğunuzu bekliyorsunuz şu an.
Ee, ad, ad, e, adım İsa, emekli öğretmenim. <clears throat> Ee, Boğaziçi'nde okuyan oğlum var. Şu anda Vatan Emniyet'te e, gözaltında. Bir geceyi orada geçirdi. Daha ne kadar geçirecek bilmiyorum. Benim oğlum Türkiye ikincisi. Ee, bu çocukların sadece o, kendi oğlum için söylemiyorum, tümü için söylüyorum. Pamuklara sarılıp korunması gereken birer değer her biri. Bir cihan parçası her biri. Bu çocuklara bunun bu, bu eziyeti yapmak reva mıdır? Yani bir meczubu protesto etmeleri onların hakları değil mi?
Ee, ülkem adına ve bu e, gençler adına e, utanç duyuyorum. Ya onları sorguya çekenler ne, ne tür bir soru sorabilir ki? Ee, yani bu çocukların sahip olduğu vasıflara sahip olmayan kimselerin e, ne tür e, suçlama yapma, yapma, yapmaları mümkün ki? O bakımdan e,
Çocuğunuzla ilgili bir endişeniz var mı?
hayır.
Kaygı duyuyor musunuz?
Gayet tabii. Yani benim oğlum e, hiçbir şeye zarar vermez. E, ve diğer diğer çocukların da e, bir yanlış yapacaklarına falan inanmıyorum. E, sadece bu çocukları korkutmaya çalıştıklarını düşünüyorum. E, ama insanı korkutmak ne demek ya? Niye korkutuyorsunuz? Korkarlar mı?
Yani bunlar yetenekli çocuklar diyor ez cümle. Onlar kadar, e, bir donanımı şeyi olmayan insanlar tarafından bu muameleyi görüyorlar gibi sitem ediyor yani babası emekli öğretmen neticede o da birçok öğrenciyle muhatap olmuş. Oğlu için gelmiş. Yani tabii hakikaten bazen de bazı şeyler sanki özellikle seçiliyor. Bu kültürel, hani vardı ya kültürel, e, hegemonyanız da bitecek, işte şey de o da bitecek, bu da bitecek diye. Yani bunlar böyle fethetme şeyiyle değil de gerçekten başarıyla olsa hiçbir sakıncası yok. Yani inanılmaz başarıyla, e, liyakatla insanlar zaten oraları kazanıyorsa hangi kültürden olursa olsun bir, yani bir sakıncası olabilir mi? Ama kültürel hegemonyanız da bitecek derken dur önce biz orayı bir halledelim, bir vasatın altına bir indirelim ki gelsinler bizim arzu ettiklerimize dönüştüğünüzde e, günün sonunda hiçbir şey kalmıyor kimseye aslında baktığınızda. Hani kültürel hegemonya, ya biz öyle veya birçok kişi yola öyle çıkmamıştı. Kimse ben kültürel hegemonyanın bir parçası olayım veya işte benim okul arkadaşlarım, benim dinlediğiniz başka meslektaşlarım kültürel hegemonyanın veya bilmem kimler bir parçası olalım diye değil. Yani çok çalışan, deli gibi çalışan hala da çok emek veren, öğrenmek için gerçekten uğraşan, eee, ve kafasının çalışmasının önemli olduğu bize zerk edilen, insanlar olarak büyüdük, yetiştik. Yani eminim orayı kazanan birincilikle, işte ikincilikle olan çocuklar da keza öyledir. Dur canım benim dayımın şeyi vardı veya FETÖ zamanında hatırlıyor musunuz? Sorular, çalınan sorular ve işte aradan alınanlar, girenler, edenler meselesi. Yani o öyle kalıcı bir şey olmuyor aslında. Yani kurduğunuz veya kurulan şey eğer sabırla örülmüyorsa ve kültürle, eee, bilgiyle harmanlanmıyorsa zaten o çok kalıcı bir hale de dönmüyor açıkça söylemek gerekirse. Ama tabii yine de iş, eee, her alanda olduğu gibi, her yerde olduğu gibi bendensin, bendensin, <chuckles> benimsin, canım yani gibi, hani nasıl anlatayım bunu? Bendensin, tamamsın herhalde meselesine, eee, geliyor. Başka aklıma şu anda bir şey gelmedi ifadesi. Bir taraftan da bir video indirmeye çalışıyordum. Onu size göndereceğim, eee, göstereceğim daha doğrusu. Kafam oraya da gitti. Neyse yani bu ha Erol Mütercimler de konuşmuş konuya ilişkin, tam, eee, programda yakalamışlar.
Evlenilebilir diyen Nurettin Yıldız'ı oraya davet ediyorlar.
Kim davet ediyor kardeşim? Bir kere her şeyden önce ayıp.
Boğaziçi Üniversitesi'nde bir kulüp içinde, tamam mı?
Ayıp. Ayıp. Utan, utanç içinde kalması lazım o kulübün. O kulübün utanç içinde kalması lazım. Boğaziçi Üniversitesi burası. Boğaziçi Üniversitesi dedim. Bu üniversite Türkiye'nin sayılı üniversitesi.
İslam Araştırmaları Kulübü üniversitenin.
Söyledim radyo, evet.
Ee, tamam.
Hı.
Ha, İslam Araştırmaları Kulübü, evet.
Neyi, neyi konuşacakmış Nurettin Yıldız? Orada gelip yine o altı yaşında kız çocuklarıyla evlendirilebilir diyecek miymiş? Ayıp değil mi? Bir kere bu adamı niye davet ediyorsunuz? Neden? Neden? Oraya eğer İslam bilimleri buraya yapacaksa...
İslami ilimler kim için ne kadar başlıklı etkinlikmiş.
Kardeşim bunu yapacaksanız ilahiyat fakülteleri var. Bu ülkenin doğru düzgün ilahiyatçıları var. Çok değerli, kıdemli akademisyenleri var. Onlarca kitap yazmış insanlar var. Oturun çağırın. Bu bir provokasyon. İyi güzel İstanbul valisi çok değerli birisidir. Çok değerli birisidir. Tamam, zaman zaman da el sıkışırız. Çok değerli birisidir. Ama kardeşim polise durup dururken mi saldırmış? Nedir o çocuklar? Ne hale sokmuşlar çocukları? Durup dururken mi olmuş o?
Yani bazı şeyler de hakikaten o kadar çok ilahiyatta veya işte belli alanlarda isimler var ki apolitik hatta ya davet edilebilecek. Çok çok katılıyorum söylediği şeye. Amaç, eee, eğer gerçekten tartışmaksa.